Konutun markası Avrupa Konutları'nın sunduğu Emlak Ekspresi başlıyor.
Gayrimenkulle ilgili aradığınız tüm soruların cevabını bulacağınız Emlak Ekspresi başlıyor.
Emlak uzmanlarımız Rodi Kayım ve Birol Çakır ile sektör üzerine keyifli sohbetimiz. Az sonra.
Geçtiğimiz on yıla baktığımız zaman gerçekten Türkiye ciddi anlamda çağ atladı gayrimenkulde. Hem yapılan projeler, yapılan yatırımlar.
Ünlü oyuncu Dilek Serbest ile keyifli sohbetimiz. Az sonra.
Keşke diye bir şey yok. Öyle olması gerekiyor ki öyle oldu. Beni başka bir şeye hazırladı.
Evet, uzmanlarımız Rodi Kayım ve Birol Çakır'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hakan Bey.
Bugünkü konumuz gayrimenkulde önümüzdeki on yıl, değil mi?
Evet.
Bunu konuşacağız. Birol, senden başlayalım. Yani e, Türkiye'de gayrimenkulde önümüzdeki on yılı nasıl görüyorsun? Yani iyi tarafları, olumsuz, riskli tarafları nelerdir?
Şimdi geçtiğimiz on yıla baktığımız zaman gerçekten Türkiye ciddi anlamda çağ atladı gayrimenkulde. Hem yapılan projeler, yapılan yatırımlar. Bunun yanı sıra biz Orta Doğu'da, Avrupa'da, Türkiye Cumhuriyetler'de de bizim inşaat firmalarımız çok büyük projelere, çok büyük gayrimenkul yatırımlarına aslında imza attılar. Bunu da görmek lazım. Bir de Türkiye'de son on yılda burada ciddi bir istihdam sağlandı. Yani iki yüz elli ana kalemin bağlı olduğu bir sektörde binlerce insana, hatta on binlerce, yüz binlerce insana bir istihdam olanağı sağlandı.
Bu özellikle son on yılda mı bir atak oldu? Bu kadar fark edilebilir bir hareketlilik oldu. Öncesiyle de mukayese ettiğin zaman
Biraz öyle oldu. Bir de şey, mütekabiliyet yasasının çıkması da Türkiye'ye Orta Doğu'dan ve Avrupa'dan, özellikle işte İstanbul ve sahil bandı başta olmak üzere ciddi bir yatırımcı çekti. Bu da gelen tabii ki sermayeyi biraz da gayrimenkule büyük sermaye geldiği için Türkiye geneline yayılmasını sağladı. Bunu da kabul etmek lazım. Yani şu anda Anadolu'dan da, Karadeniz'den de, Akdeniz'den de, Ege'den de ciddi manada büyük projeler talep almaya başladı. Hem ülkemizden hem yurt dışından. Ama ben önünün daha da açık olduğuna inanıyorum. Tabii burada bir takım sıkıntılar var. Bunlardan bir tanesi uygun merkezlerde iyi araziler temin edilemiyor yeni projeler için. Kentsel dönüşümde Yeterince ivme kazanamadı Türkiye.
arazi mi sıkıntı?
Buradaki sorunların da yapıcı yasalarla hiç kimsenin hakkı yenmeden olgunlaştırılmasıyla bence çok daha önümüzdeki on yılın verimli olacağına inanıyorum.
Bir şeyler yapılıyor mu bu bağlamda? Yani hareket var mı? Mesela talep var mı? E, yasalarla iyileştirebilir hamleler yapılıyor mu şu an?
Bence yapılamadı. Daha da net yasalar çıkartılmalı. Özellikle kentselle alakalı olarak ve arazi temininde devletin burada çok ciddi ön ayak olması lazım. Yani şehir merkezlerinde toplulaştırma ve kentsel dönüşüme yönelik çok güzel projeler yapılmalı. Biz malum deprem gerçeğini yaşadık ama bundan hala ders almadık. Bunu kabul etmek lazım.
Rodi'cim, şimdi bu on yılı seninle de konuşurken şunu da merak ediyorum ben. Bunu kentselle de özdeşleştirir misin? Yani e, önümüzde bugünün kentselindeki problemlerle e, önümüzdeki olası bunları iyileştirmek adına neler de yapılabilir de ekle lütfen.
Şimdi ilk başta bir soru sormuştunuz. on yıl neden on yıl demiştiniz. on yılın sebebini ben açıklayayım. İlk konut kredileri, konut kredi faizleri iki bin beşin ikinci yarısından itibaren iki kırk beşlerdi sanırım. iki kırk beşlere düştüğü zaman konut satışları da bir patlama yaşandı. Çünkü insanlar artık konutu e, kredi kullanarak mortgage sistemiyle, yani konuda konutun üzerine ipotek koyarak, bankalar ipoteğini koyarak krediyle alıyorlardı.
Krediyle alıyor.
E, onunla beraber başladı zaten. on yıldaki süreç bu. on yıldır da bu süreç devam ediyor. Bundan sonraki on yılda da e, zaten bir kentsel olayı var. Yani e, İstanbul'da, İstanbul özelinde konuşursak diğer illere de baktığın zaman konutlarda
Unutma lafını. Sen diyorsun ki konutların tüketilmesi süreci bankaların kredi e, faiz oranları ve artı bu mortgage sisteminden kaynaklı olarak süreç başladı diyorsun talep.
faiz oranlarını, evet, aynen öyle.
Ha.
O talep öyle başladı ve hala da devam ediyor. Bugün için baktığımız zaman da işte e, yabancı alımlar da başladı mütekabiliyetle birlikte.
Ki çok önemli.
Konut satışları da tabii hızlanmaya başladı son birkaç yıldır. E, ve e, İstanbul'un birçok yerinde kentsel dönüşümler başladı. Gerçi bu biraz kör topal gidiyor. Çok yavaş gidiyor, ağır aksak gidiyor ama bir şekilde dönüşmesi lazım. Onun için son,
Doğru mu gidiyor?
ya şimdi doğru mu yanlış mıdan ziyade e, zor ve ağır aksak gidiyor. Şartlar ona müsait değil.
İyileştirilmesi lazım gereken şeyler var.
İyileştirilmesi lazım. E, bu önümüzdeki on yılda da e, piyasanın durumu da önemli tabii. Huzur ortamı da önemli. E, eğer bir huzur ortamı olursa ülkemizde, çünkü dolarla euronun bugünkü durumu da ortada. E, para huzuru seviyor. Yani huzurun olduğu yerde yatırım da oluyor.
Doğru.
Bu huzur devam ederse önümüzdeki on yılda e, ben bunun e, katlanarak devam edeceğini düşünüyorum.
Özellikle yabancı yatırımcılar açısından nasıl bakıyorsun olaya? Ee, yani şimdi ben duyuyorum Trabzon'a anormal bir Rağbet var.
Evet.
Sapanca'ya anormal bir rağbet var. Neden sence buralara bu kadar rağbet var?
Trabzon ve Sapanca'da yeşil alan çok. Çünkü e, bu insanlar daha çok işte Suudi Arabistan, Orta Doğu'daki ülkeler genelde e, şu an yatırım yapıyorlar ağırlıklı. E, bunlar da ya deniz manzaralı, deniz gören daireleri tercih ediyor ya da yeşilin bol olduğu yerleri tercih ediyorlar. İşte Bursa'ya da keza öyle, Sapanca'ya da öyle, Trabzon'a da öyle.
O zaman güneye de gider mi burada?
Güney'e de gider. Zaten oralarda zaten yabancı alımları vardı ama bunlar genelde Avrupa, işte Almanya, Fransa, İngiltere ağırlıklıydı, Rusya ağırlıklıydı.
Marmaris bilmem ne. Evet.
Ama şimdi e, Orta Doğu'da mütekabiliyetle birlikte özellikle Trabzon, Sapanca, Bursa ve İstanbul, İstanbul'da da Avrupa yakası ağırlıklı yüzde doksan yatırım yapmaya başladılar.
Yabancılar genelde e, yani tercih ettikleri bölgeler mi var? Yoksa bölgelerden ziyade bölgelerin iklimi, işte ne bileyim deniz, mesela sizden hep benim öğrendiğim bir deniz olmazsa olmaz. Yani ilk öncelikli tercihleri.
Sonuçta çölde yaşıyorlar neticede.
İki yeşillik, üç alışveriş mi?
İnanılmaz da bir sıcak var. Ya
Alışveriş, ulaşım kolaylığı.
Ulaşım kolaylığı. <clears throat> Yani şimdi mevcut Türkiye'de rağbet e, görmeyen diğer yerlere nazaran yerleri de biz cazibe alanı önümüzdeki on yıl içerisinde onların alımlarından kaynaklı kılınabilir mi?
zaten
Belki kılınabilir ama Hakan Bey şimdi sadece yabancı endeksli de gayrimenkul yatırımlarını bir ülke yapmaz.
Yok, ciddi bir potansiyel var diye dedim ben.
Var, doğru, Orta Doğu'da var. Niye var işte? Çölde yaşıyorlar Rodi Bey'in dediği gibi. Ee, ülkesinde sinema salonu yok mesela. Bir ülkede, birkaç ülkede sinema salonu yok örneğin.
Bir de burada rahat ediyorlar tabii, Müslüman ülke.
Çok rahat ediyorlar yani bizim burada alışveriş merkezlerimiz zaten üç tarafımız denizle çevrili. Netice itibariyle deniz manzarası başlı başına bir birinci derecede avantaj tartışması.
Avantaj.
Bir de tabii doğayı seviyorlar.
Hayır, benim sizden öğrenmek istediğim yani bunlar yeterince e, değerlendirilebiliyor mu?
Değerlendirilemiyor yani bir proje kapsamında yapılmıyor. Genelde harcı alem müteahhitin öngörüsüne göre, satış becerisine göre hareket ediliyor. Ancak böyle yapılmamalı. Yani yeni şehirler kurmaya çalışıyoruz montanlı nüfuslarda. Tüm altyapıları hazırlanarak yapılırsa ve bu yönde bir çalışma yapılırsa, devlet de bu yönde yönlendirirse müteahhit firmaları bence çok daha sağlıklı olur. Çünkü şu anda serpiştiriliyor her yere. İstanbul'a, Antalya'ya, İstanbul'un değişik semtlerine, işte Ege'ye, Karadeniz'e bunu böyle yapmaktansa belli komplekslerle gitmekte fayda var. Çünkü yarın öbür gün başka sıkıntılar çıkacak. İşte ne bileyim kişi Ürdünlüyle komşu olmak istemeyecek bir Türk. Bir takım sıkıntılar da oluşacak. Bunları da
Ayrıntılarda problemler çıkacak.
o zaten var canım.
tartışmasız ve hala var.
Bazı proje, projeler yabancılara da satış yapmıyor özellikle yani.
Evet, aynen öyle.
Veya sadece yabancılara satış yapan projeler de var. Bunlar da var.
Yabancılara kredi de kullandırılamıyor şu anda mesela, öyle bir yapı da yok.
Ya bir de tabii şimdi bir, bir de e, Sur, Suriye gerçeği de var.
Bunun da belki geliştirilmesi lazım.
Yani ülkemizde yoğun bir Suriyeli nüfusu da var. Bununla birlikte e, Gayrimenkul kira fiyatları da arttı.
Arttı.
Onu da belirtmek lazım yabancılarla birlikte.
Şimdi kira fiyatlarını, onu da lütfen ikinizden de rica ediyorum değinin. Neden? Yatırımcı için gelir getirici mülk anlamına geliyor bu sürekli olarak. Dolayısıyla tüketiciye birinci anlamda cazip nedenlerinden bir tanesi. E, dolayısıyla bu talebin oluyor olmuş olması da kontrolsüz de olsa bir alıcı kitlesi doğuruyor, değil mi?
Evet.
Tartışmasız doğruyor. Şöyle de bir durum var. Şimdi üç milyon Suriyeli, büyük bir kısmı İstanbul'da ikamet ediyor. Dolayısıyla konutlardaki kira rayiç bedelleri çok arttı. yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde üç yüz arttı. Bu da konutun değerini arttırdı. Ama yarın Suriyeliler çekildiğinde nasıl bir süreç yaşanacak? Doğal olarak burada bir düşme olacaktır diye düşünüyorum. Yani o değerlerde. Ama bu tabii
Bunlar sence düşünülüyor mu şu an? Yok.
yok, şu anda düşünüldüğünü zannetmiyorum. Çünkü talebi karşılayacak kadar şu anda konut yapılamıyor, yetişmiyor. Yani neticede bir projeyi yapmak üç beş sene yetişmiyor.
Daha önceden öngöremiyorsunuz ki. Yani üç milyon Suriyelinin buraya geleceğini öngörebilir miydiniz?
Öngöremezsiniz.
Ki yarın bir gün iki milyonda kim bilir nereden gelecek, onu da bilemezsin.
Yani biraz öngörüyle alakalı.
Koskoca Almanya yüz yetmiş bin kişi gitti diye ayağa kalkıyor. Sende üç milyon var ve beş senedir var. Bugünün konusu değil.
Düşün.
Ancak şu da var. Çin bir milyardan fazla nüfusa hükmediyor. Senin sadece İstanbul Esenyurt ilçende Çin'den daha fazla inşaat yapıldı. Nasıl bir istatistik?
İnanılmaz bir şey. Bir daha yani bir tek Esenyurt'ta.
İkinci, öyle daha fazla inşaat yapılmadı da. Çin'den sonra en fazla.
Çin'den sonra ikinci Esenyurt, yani çok basit bir hesap.
Evet.
Düşünün, bir ilçeden bahsediyoruz ki yeni yeni yapılanan, işte arsa stoğu olan ilçeler çok daha avantajlı oldu. Yani yeni yeni yapılandığı için yüz bin olan nüfusları bir anda beş yüz bine çıktı. Ancak aynı oranda biz altyapı yatırımlarını yapamadık, ulaşımı götüremedik.
Bir de şunu merak ediyorum. Bugün için e, sonradan gelişen bölgelerde altyapısal anlamda bir takım ihmaller olduysa bundan ders alınıp ikinci bir olası yapılandırılan şehirde daha dikkat edilmiyor mu?
Ya edilecektir muhakkak ama yani
Edilmiyor. Süreç.
Çünkü anlattıklarınızdan anladığım çok ciddi ileride problem çıkma ihtimali var.
şimdi zaten siz şu an mevcut şehri dönüştürmeye çalışıyorsunuz. Yapılar eski diye, eski yapı stoğu yüksek diye.
Aynı zamanda
Bunu dönüştürmeniz lazım. Bir kere bunu yenilemeniz lazım ondan önce. Tabii ki yeni şehirlerde kuruluyor, kurulmaya başladı. Ona göre altyapı, ona göre yol tabii ki yapılıyor. Ama daha öncesindeki olan şeyi çözmeniz lazım. Mevcut yaşayan şehirleri bir kere bunları çözmeniz lazım. Yenilemeniz lazım.
altyapıları, özellikle ulaşım çünkü.
Altyapısını, yolusunu, ulaşımını, zaten ulaşım malumunuz.
Yani ama onu yani olmazsa olmaz. Yani insanın şimdi çocuğu okula gidecek. on beş yirmi dakikalık yakın bir mesafeye bir saate sabah gidiyorsa çocuğun affedersin çıkartır eder, rahatsız olursun, o olmaz. Hastan var, acil bir şeyin oldu götürüp getiremem. Yani ulaşım aslında bizim yaşam kalitemiz ya.
Evet.
Yani bunları kentsel adı altında bir şekilde artık
Yani
Ya şimdi gayrimenkulde önümüzdeki on yıl Türkiye'de önü açık.
hızlandırarak çözmeleri
Bu yıl tabii faiz, savaşlar, işte huzursuzluk, seçim gibi gündemler nedeniyle maalesef bizim sektör çok etkilendi.
açık.
Ancak bir yıl sonra bunun toparlanacağına inanıyorum. Çünkü bugün işte pastayı Amerika götürüyor, işte İngiltere götürüyor. Yani belli başlı Avrupa ülkeleri. Orada adam bir proje yapıyor, elde ettiği toplam hasılat buradaki elli projeye bedel. Çünkü bir projeden, çünkü adam satıyor orada.
Bir, bir projeden, buradaki elli projeden elde edilen hasılatı elde ediyor adam.
Aynen öyle.
Neden?
Neden? E, metrekaresini o elli bin dolara satıyor. Biz burada bin iki bin dolara satmaya çalışıyoruz.
Sen burada tepi.
Aynen.
Bunu neye bağlıyorsun?
Ya işte yeterince P R'ı yapılmıyor Türkiye'nin.
Tabii.
Yani daha ciddi yatırımlar tartışmasız.
Yani eksiklikler var çok. O zaman ters çevirelim senin söylediğin bu bilgiyi. Eğer Türkiye'de o anlamda bir ilerleme kaydederse o anlamda da herkesin malı mülkü değerlenecek ve çok ciddi bir kazanım çıkacak diyorsun.
Hepimiz için kazanç.
Herkes için işte yani.
Aynen, kümülatif bir kazanç.
E peki e, bununla ilgili senin e, olumlu diyebileceğin, bu tarz örnek verebileceğin bir gelişme var mı?
Şu an Türkiye'de e, konut fiyatları bir durağan döneme geldi. E, durağanlaştı yani şu an. Bundan sonrası için de seçimlerden sonra eğer huzur ortamı, istikrar ortamı devam eder ise ben artacağını düşünüyorum. Şu an için e, yabancıların e, yabancı sermayeyi, yabancı alımını kaçırmamamız lazım. Onun için ülkedeki huzur çok önemli.
Bir de şunu söyler misin? Yine senden bildiğim bir şeyi söylüyorum. Gayrimenkulde son on yılda, on beş yılda yüzde yüz bir kazanım olmuş değil mi Rodi?
Kazanıldı, evet. Dedim ya işte iki bin beşte beraber işte faiz oranlarının düşmesiyle beraber konut fiyatları artarak devam etti.
Çünkü dolayısıyla para da bir problem. Yani bugün param var, iyi güzel bir şey tabii ama yani bunu değerlendirmek adına bir yatırıma dönüştürmen lazım.
Aynen öyle.
Olabilecek yine en mantıklı yatırım her şeye rağmen
Gayrimenkul ama
Gayrimenkul.
gayrimenkul.
huzur tabii ki.
Tabii.
Önce huzur.
Yani hepimizin bir hayali netice itibariyle bir gayrimenkule sahip olmak, o zaman hayatımızı garanti altında hissediyoruz.
Huzur zaten yaşarken bile önemli.
Bu insanoğlunun barınma ihtiyacından karşılanıyor, ilk insandan itibaren. Biraz böyle bakmak lazım. Bir de Rodi Bey'in dediği gibi yani iki buçuk olan faiz oranları bir ara sıfır altmışlara elli dokuzlara düştü. Şimdi işte bir küsurlarda.
Evet.
Orada da bir ters orantı var. Faiz düşüyor, konut fiyatı yükseliyor. Faiz, faiz yükseliyor, konut fiyatları biraz stabil seyrediyor.
Biri kaçıyor, biri kovalıyor gibi böyle bir
Yani bu bir denge ama
Evet.
terazide.
ne borsadan, ne dövizden, ne başka yatırım araçlarından gayrimenkulde kazanılan paranın kazanılması pek mümkün görünmüyor.
Ama ikinizin söylediklerinden ortak olarak anladığım şey şu. Evet, ufak tefek de olsa ülkenin içinden geçtiği süreçten ki genelde bu dünyanın her yerinde olabilir, bir problem var gibi gözüküyor ama e, aslında çözüm çok basit.
Kısa vadede sıkıntı var.
Olası yüzde seksen doksan yine e, ilerisi iyi gözüküyor, aydınlık gözüküyor. Çünkü talep olan bir ülkeyiz.
Aynen öyle.
Değil mi yani?
Bu coğrafya her zaman talep görür.
Huzur ortamı oldu.
Üç tarafın denizlerle çevrili, manzaradan belli.
Evet. Aynen. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Bir başka konuda tekrar bir arada olmak dileğiyle.
Ünlü oyuncu Dilek Serbest ile keyifli sohbetimiz. Az sonra.
Özel hayatım, her şeyim, ailem neredeyse hiç kimseye görmeden orada yaşıyorum. Ve oradaki huzur benim için çok önemli.
Evet, bu haftaki konuğumuz Dilek Serbest. Çok güzel bir hanımefendi. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsın Dilekçiğim?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ ol, mersi. Daha önce de söyledim, bir daha sana söyleyeyim. Çok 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 güzel gözlerim var. Babana benzediğini söyledin, değil mi?
Evet, babama benziyor.
Anne alakası.
Anne tarafı da renkli ama annemin gözleri renkli değil. Baba tarafı daha ağırlıkta. İkisi de Yugoslav.
Yugoslav.
Evet, Yugoslav.
İnanılmaz. Biz özellikle sektörde, yani sinemada, televizyonda bu sana çok büyük bir avantaj olarak yansıyordur diye düşünüyorum.
Avantaj mı, dezavantaj mı bilmiyorum. Yani e, çok Türk tipi değilim.
Değilsin.
Dolayısıyla her karakter Ayşe de olur, Fatma da olur, e, Hacer de olur diyecek bir tip değilim.
Zor.
Dolayısıyla e, çok avantajlı diyemeyeceğim açıkçası.
Doğru.
<laughs>
Ne yapıyorsun şimdi?
Ne yapıyorum şimdi? Bir sinema filmine başladık.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Organik Aşk Hikayeleri diye. Ee, Organik Aşk Hikayeleri.
Organik aşk. <laughs>
Ee, sekiz çift var. Ee, olmamış fakat e, oluyormuş gibi e, gösteren çiftlerin hikayesi. Hem festivale hem gişeye oynayan bir sinema filmine başladı çekimler, evet.
Başladınız mı? Ne zaman bitecek bu?
Biraz aralığı geniş, e, özgün bir iş. Tam zamanını bilmiyoruz ne zaman bitecek açıkçası.
Ha. Hayırlısı. Daha önce sen Diriliş'teydin.
Dirilişteydim, evet.
Oradan ayrıldın.
E, zaten programlıydı. Kale tarafının zamanı, sezonu, her şey belliydi.
Hmm.
Şimdi Moğollara geçtiler. E,
Sen genelde böyle çok pozitifsin. Yani iş ben bilmiyorum. Şimdi otuz bir sene olmuş bu meslekte. Vallahi çok yoruldum ya. Ve en çok beni ne sinirlendiriyor? Beklemek, tekrar, <laughs> tekrar. Ki bizim biliyorsun öncelik en basit şey çıkıp oynamaktır. Ama o beklemek insanı usandırır. Tam e, ezberini yaparsın, oyun performansını en üst seviyeye çıkarttığın bir sahne çekersin. Arkadan sinek geçti, yok reflektör patladı derler.
<laughs> Uçak geçti. Artık sesli çekiyoruz, evet.
Ha yani, yani çok yıprattı beni belki psikolojik olarak da. Sen bunları bayağı böyle e, o, o iyi
İşimi seviyorum. Yani bunlar işimin handikapları. Her işin kendince zorluğu var. Beklemek, evet beklemek, bekliyoruz.
sıralandırırsan mesela en zor e, seni zorlayan şey nedir sette?
Sette beni en zorlayan şey e, uyumsuz oyuncu.
Ha.
Bana sorun çıkartan.
Set arkası mı, içinde mi? Yani e, çekim esnasında mı?
Yok, çekim esnasında ben neticede karakterime giriyorum. Ama çünkü bir diziye başladığımızda aile gibi oluyoruz ve e, özel hayatım, her şeyim, ailem neredeyse hiç kimseye görmeden orada yaşıyorum.
Doğru. Doğru.
Ve oradaki huzur benim için çok önemli.
Doğru.
E, çünkü orada sadece işimi yapıyorum, uyumlu olmaya çalışıyorum. Uyumsuz oyuncular beni rahatsız eden. Onun dışında, e tabii ego savaşları dolayısıyla.
Ve oldukça da fazlalar mı?
E, o yüzden onun dışında beklemek problem değil, tekrar problem değil.
Direkt ben ne diyorum biliyor musun? Yapımcılara, arkadaşlarımız hepsi. Diyorum ki kardeşim tabii ki yetenek, tabii ki tipleme. Önemli şeyler bunlar ama lütfen Karakterleri doğru seçin. Niye? Çok uzun soluklu bir iş yapıyorsun.
Aynen öyle.
Senin dediğin gibi. Şimdi o set ortamına gelen insan oradaki insanların motivasyonunu bozuyorsa, mesela herkese diyorlar ki sabah saat dokuz set, sekiz set.
on birde geliyor mesela biri.
Se- şimdi olur mu?
<laughs> Oluyor.
Şimdi yani ben Allah göstermesin oyuncu da olsam, yapımcı da olsam hiç kimseye asla böyle bir tolerasyon göstermem. Çünkü niye? Diğer yetmiş kişiden altmış kişiden çok utanırım.
Aynen öyle. Bize de geçin yani set arkasında çalışan insanlar sabahın köründe biz işimizi yapıyoruz gidiyoruz.
Ha, onu diyor yani.
Asıl eziyeti çeken setin arkasındaki insanlar.
Ve bunlar çok duyuyorum ben. Bana hiç ben affedersin hiç tolere etmem böyle.
Evet, evet.
Oyuncu olarak da etmem. Çünkü ben şöyle bilmiyorum yapım mıdır nedir? Şurası set diye düşün. Herkese sabah saat sekiz dokuz set dediler. E aynı benle set saati verilen adam on birde geldi. Onun yüzünden sahneler sarktı. E, ya da atıyorum değişti. Ben onu tıraş ederim yani.
Sizi de değiştirmeye çalışıyorlar işte. Aa, o, yani değişemiyorsunuz.
Yo.
Bu sizin karakterinizde var, işinizde duyduğunuz saygı da var.
Ayıp.
Bir grup içerisinde çalışıyoruz. Sonra ne oluyor? Ahmet de on birde geliyor. Diyor ki işte yani Sevinç saat on birde geldi.
İpin ucunu alamazsın.
Ben de diyor yarın on birde geliyorum.
Tabii.
Bu defa her şey allak bullak oluyor. Dolayısıyla sette huzur çok önemli, saygı çok önemli. İnsanların birbirini sevmek zorunda değiller ama en azından saygı duymaları çok önemli diye düşünüyorum.
Bir de direkt özellikle dizilerde zamana karşı yarışıyorsun. Şimdi bir gün montajı, dublajı, ıvırı zıvırı ses çatladı falan filan. E, kanala verdiğin gün kalıyor sana beş gün. Yani
Ya doksan dakikayı bir haftada çekmeye çalışıyorsunuz. Bir sinema filmi performansında e, bir şeyler yapıyorsunuz.
yani dolayısıyla yani e, oyuncuların karakteri terbiyesi yani standart seviyesi çok önemli diye düşünüyorum ben.
Sabrı önemli, aynen öyle.
Yoksa şimdi çok tabii bunlar detayla anlatarak bitiremeyeceğimiz şeyler.
Saatlerce konuşuruz.
Bu şimdi mesela oyunculuk performansı dediğin şey sinemada anlayabiliyorum da.
<laughs> Dizi de çok zor.
Dizide belli bir standartizasyon kafi diye düşünüyorum. Çok istisna bölüm finali, işte atıyorum aradaki yazılmış bir türük falan dışında. Çünkü zamana karşı yarışıyorsun. O gün atıyorum yönetmen yirmi beş otuz sayfa çekmek zorunda adam. otuz saat şimdi senin oyunculuğunla detaylarla falan uğraşacak hali yok.
Evet. İlgilenemiyor tabii ki, tekrar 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 yapma lüksü yok.
Öyle bir lüks yok yani.
Böyle bir lüksü yok. Hazır donanımlı bir şekilde gitmek zorundasınız eğer performansınızı iyi göstermek istiyorsanız.
En sende iz bırakan iş ne oldu bugüne kadar? Yani şu anlamda. Ee, böyle hemen böyle yaptığında hatırlayacağın. Her anlamda mı?
Büyü, büyü, büyü.
Büyü.
Sinema filmi.
Neden?
Ee, çünkü şey, e, parapsikolojiyle zaten çok ilgiliyim, alakalıyım.
Allah Allah.
Çok beni cezbeden bir işti, merakımı cezbeden bir işti. Mardin inanılmaz bir yer, inanılmaz bir köyde çektik. Ee, çok sevdiğim işlerden bir tanesi. Her anlamda beni tatmin eden işlerden bir tanesi.
Sonra Sonra başka?
Diriliş diyebilirim dizi olarak. Hem çekim kalitesi açısından. E, tarih işlerini çok seviyorum, dönem işlerini çok seviyorum.
Dönem işi.
Yani asla olamayacağınız, yani Ayşe olabilirsiniz ama yani e, bin iki yüzlerde Isadora olmanız çok zor ve dolayısıyla o şans verildiği için, o kostümleri giyebildiğim için e, o da çok özel bir iş benim için.
Bu reenkarnasyonlarda falan daha önceden şöyleydim böyleydim derler. Sen sanki böyle bir şeyse <laughs> değil mi?
Herkes zaten prenses <laughs> reenkarnasyonunda.
Ve klasik fikstir yani.
Kimse kapıcı değil, kimse çöpçü değil. Herkes ya prens ya prenses.
Özel hayatını özel hayatını nasıl yaşarsın? Yani e, spor yapıyorsun. Fiziğinden anladığım kadarıyla.
Yapmıyorum. <laughs> Yapmıyorum.
Yapmıyorsun. Aman Allah'ım ne şanslısın ya. Ne yapıyorsun peki?
Yapmıyorum.
Nasıl koruyorsun fiziğini?
Valla öyle bir koruyan bir tarafım yok ama şey yok hayatımda. O üç beyaz yok. Şeker yok işte.
Yani zaten bütün uzmanlar, beslenme uzmanları bunu söylüyor.
Özel bir şey yapmıyorum. Ee, ekmek yok hayatımda.
Spor?
Spor dönem dönem eğer böyle ucunu kaçırdıysam kendimi hızlı zorlandırma anlarım var.
Hmm. Salon sporu yapıyorsun o zaman.
Evet, salon sporu yapıyorum. Ee, yaşadığım alanın e, spor salonunda. Onun dışında özel bir şey yapmıyorum. Yalan söyleyecek <laughs> değilim. Hiçbir şey yapmıyorum.
Gü- gününü nasıl yaşarsın? Yani
Günümü nasıl yaşıyorum? Ee, altı kedim var. Ee, onlarla uyanıyorum zaten. Günü onlarla başlıyorum. Çok özel bir şey yapmıyorum. Çalışıyorsam sete gidiyorum. Çalışmıyorsam aileme ve arkadaşlarıma vakit ayırıyorum.
vakit ayırıyorsun. Ne bileyim böyle hobilerim var mı? Kitap okurum, yürürüm bazen tek başıma, gece yürümeyi severim bilmem ne.
Kitap çok okurum, evet. Yalnız başıma yaptığım her aktiviteyi seviyorum. Ee, insanları izlemeyi seviyorum. Yani işimin gereği bu olduğunu düşünüyorum. Yalnız yemek yemeyi seviyorum. Yalnız tatil yapmayı seviyorum. Karaköy'e inip insanları izlemeyi seviyorum.
Sen hayatı seviyorsun ya.
Hayatı seviyorum, evet.
Ya her her ne yapıyorsan müthiş bir şey.
Besleniyorum her şey çünkü benim için e, her mimik, her hareket, her duygu e, başka bir tarafından belki işimin deformasyonu, mesleki deformasyon öyle algılıyorum. Başka türlü bakıyorum.
Ay ben senden öğrenmem gereken çok şey var.
Ha, estağfurullah.
Ben ben bilmiyorum nedir o, çok mükemmelliyetçiyim yapı itibariyle. Çok hiç elimde olmadan e, arıyorum, buluyorum ve kendi kendimi sinirlendiriyorum. Oysa ki hiçbir şey değiştirebilme gibi bir lüksümüz yok ki.
Yok.
Yani e, böyle keşke her şeye senin gibi böyle pozitif baksam ama ne olabilir bu olabilir diye
Çok pozitif değilim açıkçası. Öyle yani ben de Pollyanna değilim. Tabii ki pozitif değilim ama e, renklerle dolu yaşam, yapacak bir şey yok. Hayatın bana öğrettiği şey, e, hiçbir şey değiştiremiyorum. Ben de ona eşlik ediyorum.
matematiği kurmuşsun.
Konutun markası Avrupa Konutları'nın sunduğu Emlak Ekspresi reklamlardan sonra devam edecek.